Merhabalar sevgili dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Koç ve yükselen Koç burcu için zamansız zamandan bir kahve falı ve bir tarot yorumu yapacağım. Ne zaman dinlerseniz, ne zaman bu açılıma denk gelirseniz duanız, dileğiniz kabul görsün diyerek başlayacağım. Tabii ki niyetleriniz önemli. Genel konuları yorumluyoruz. Ve sevgili dostlarım, hani bir tarih, bir rakam, bir gün çıkarsa vereceğiz. Sizler de niyetlerinizi tuttuysanız hadi gelin sizler için başlayalım. Şöyle kaldırıyorum. Şimdi dışarısından başlayacağım. Sevgili dostum, dışarıdan içeri kadar, böyle içeriden dışarı kadar taşan bir olay var. Burada senin çok üzerinde durmak istemediğin, gündemine getirmek istemediğin bir olayın olabilir. Bunu halen su üstünde tutan insanlar var olabilir. Yani halen bunu gündeminize getiren insanlar canınızı sıkıyor olabilir. Ayrıca şöyle yorumlayacağım. Hani bir sıkıntının dışarı atılma sürecini de yaşayacak olabilirsin. Ya da hani bu insanların bunu su yüzünde tutması, aynı şeyi tekrar etmesi e, ni takmayacak olabilirsin. Dışarı atılmış şekilde çıktı ya, içinden dışarı. Şimdi şöyle bir bakalım. Şurada da görebiliyor musunuz? Bir böyle denizden sanki bir balık atlamış gibi ama arabaya da benziyor. Sevgili dostlarım, böyle zamansız yapacağım bir yolculuk olabilir. Yani bir anda karar alıp hani ben şu işimi halledeyim, döneyim dediğin bir işin olabilir. Yani burada bir enerji gelmesi, o enerjiyle bir yola çıkışın, bir şeyleri halletme isteğin olacak gibi. Bu senin içine doğan bir olay da olabilir. Birazcık sezgisel yönlü düşündüğün bir şeyler de olabilir. Hız kazanacak işleriniz var. Burası akıldan yürekten geçenler, iç aleminiz gibi. Şöyle bakıyorum. Elinle kaldırdığın böyle bir gazete gibi bir şey okuyorsun. Görebiliyor musun sevgili dostum? Ee, aslında bu sana gelen bir haber. Bu sana gelen bir ileti, bir mesaj. Bunu okuyor gibisin. Bunu okuduktan sonra, bu haberi aldıktan sonra, duyduktan sonra yani e, pozitifliğinizi arttıracağınız bir zaman olacak. Bu haber çünkü güzel gelecek. Artık e, beklediğin haber olabilir, birileriyle iletişime geçme sürecin tamamlanacak olabilir. Aldığın haberle dediğim gibi pozitifliğini arttıracağın bir süreç olabilir. Böyle bir şeylerin kaygısında kalınmış gibi şu aşamada Bir şeyler için uğraşılıyor gibi. Kafanı taktığın farklı konular var ama senin mücadele edeceğin yer farklı gibi çıkmış. Ayrı ayrı ortamlarda gibisin. Yani evet, kendinle ilgili iç huzursuzluğu yaşıyor olabilirsin. Bir şeyleri toparlayamıyor olabilirsin. Bir dağınıklığın olabilir ama senin e, sosyal ortamda olabilir ya da başka bir ortamda vermen lazım gereken bir e, böyle mücadelen var. Belki çocuklarınızla ilgili, eğitim konularıyla ilgili bazı kararlar alıp hani onlarla ilgilenecek olabilirsiniz. Onlara yön vermek için uğraşacak olabilirsiniz. Ya da sağlığınızla ilgili toparlaman gereken bir süreç olabilir. Yalnız buradaki olay sanki e, sizden farklı kişiler için çıkmış. Yani sizin sorumluluk aldığınız kişilerle alakalı bir mücadele vermen gereken dönem var. Bu çocuklarınızla ilgili olabilir diyeyim. Evet, şurada bir ip var. İpin ucuna kadar tırmanmış şekilde çıkmışsınız. Sonuna kadar gelmişsin. Şuraya kadar tırmanmışsın. Artık bir işi sonuna kadar getireceksin. Ve burada bir rahatlama hali meydana gelecek. Bu işini sonlandırdığın zaman, bitirdiğin zaman e, bunu böyle gönül rahatlığıyla halledeceğin bir şey ama sonuna kadar getirmek sende de huzur, mutluluk yaratacak gibi. Bir şeylerin sonuna gelinmiş ama sen zaten e, bitirmek istediğin hani bir ilişki de olabilir, bilemeyeceğim ama son aşamasına getirmişsin. Aldığın bir kararla belki rahatlayacak olabilirsin. Şurada karşılıklı görüşmeleriniz var insanlarla. Bu görüşmek istediğin birileri olabilir. İlişkin adına, işin adına bilemeyeceğim ama karşılıklı görüşmeleriniz olumlu geçecek gibi. Onu da söyleyelim. Şimdi alt tabağımıza bakalım. Şöyle çevirelim. Niyetlerinizi alt tabağımız içinde tutabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet. Şöyle akıp geliyor, görebiliyor musunuz? Dedik ki hani pozitifliğinizi arttıracak haberler alacaksınız. Enerjiniz yükselecek gibi ve bu sana e, niyetini daha da çok yaklaştıracak gibi. Niyetinizle alakalı gelişme inşallah yaşanacak gibi. Şurada bir dört rakamı var. dört gün içinde olabilir. dört hafta içinde olabilir. Şu taraftan da sonradan bir niyetin belirdi. Bu niyetinin olduğunu görünce bir niyet daha tutacak olabilirsin. İsteyecek olabilirsin. Ya da bunun peşi sıra böyle size yaklaşacak bir güzellik olabilir. Şöyle bakıyorum. Şurada Aslında şuradan başlamak istiyorum. Şurada sizsiniz. Biraz boynu bükük kalmışsınız. Birileri, görebiliyor musunuz? Senin o boynunu kaldırmaya çalışıyor. Senin o yüzünü kaldırmaya çalışıyor. Şu noktayı görebiliyor musunuz? Şu sizsiniz. Şimdi bazı şeyleri derinden yaşıyor olabilirsin. Bazı üzgünlüklerin, sıkıntıların olabilir. Böyle kafanı aşağı indirdiğine göre sevgili dostum, aldığın bir yenilgi olabilir. İşin adına, sağlığın adına güzel günler yaşamıyor olabilirsin ama burada destekçilerin olacak. Senin o yüzünü tekrardan böyle kaldıracak. Sana tecrübelerinden belki e, yola çıkarak tavsiyeler verecek. Birazcık seni iç dünyanda rahatlatacak insanlar. Birden fazla. Üç kişi. Bu arkadaş çevreniz olur, aile çevreniz olur. Böyle bir süreç gerçekleşmiş ve hani karşınızda da bir insan var. Ayrılık yaşıyor olabilirsiniz. Birinden ayrı kalmanız sizi üzüyor olabilir. Ee, bu istediğiniz bir çevreden olabilir, sevdiğiniz bir insandan olabilir. Bu süreci yaşamak sana acı veriyor olabilir ama sevgili dostum inşallah alacağın desteklerle toparlanacaksın gibi geldi bana. Bu belki de maddi bir sıkıntınızdır. Evet, tarot kartları seçelim. Zaten kartlarımızı alalım. Ups. Evet, şöyle seçelim bakalım <clears throat> neler gelecek. Eril dişil kartından seçiyorum. Aklınızda gönlünüzde biri varsa enerjisi için çekelim bakalım. Hangi enerjide? Melek tarotumuzdan da çekelim.
Evet, bu kart olsun. Sevgili dostlarım, biraz önce de hani bir üzgünlük halinizi göstermiştik. Boynu bükük olarak çıktınız demiştik. Öncelikle işte istemediğin sonuçlar gerçekleşiyor olabilir, istemediğin şeyler yaşanıyor olabilir, sıkıntıda olabilirsin. Ruh hali olarak e, maddi dünyanda veya manevi dünyanda sıkıntılar yaşıyor olabilirsin. Onun haricinde bir bekleyiş süreciniz gelmiş. Şimdi iki yerde de bekleme sürecin, iki olayın olabilir. Bekleyiş sürecin var. Biraz sıkıntılı olabilirsin. Ee, ve dualarla bekliyorsun. İnançların gereği yaptığın şeyler var. Sağlık açısından hani bir rahatsızlık varsa, yaşanıyorsa inşallah sağlıksal sorunların kısa süre içerisinde çözüleceği bir zaman yaşayacaksın. Birazcık güven arayışı içerisinde olabilirsin. Güvensiz bir ortamda kendini hissediyor olabilirsin. Böyle bir arayışın var. Ya da sizden çokça güven talep eden bir insan var. Belki bir iş yapmak için, belki de bir ilişki yaşamak için. Bu boyutta bir insan çıkmış. Bu karşılıklı bir enerji de olabilir. Hani yapacağın bir iş için ya da bir ilişki için teminat istiyor gibisin. Bir şeylerin garantisini istiyor gibisin. Ama şöyle de bir şey var. Sanki hayatta hiçbir şeyin garantisi yok der gibi kartım. Onun için sen birazcık böyle gözünü karartıp gireceksin bu iş her neyse. Dediğim gibi ilişki, iş, artık gözünü karartıp bir şeyler yapacaksın. Çünkü bu garanti gelmeyecek olabilir. Ya da senin istediğin boyutta bir şeyler sunulmayacak olabilir. Ama yine de denemek istediğin şeyler var gibi. Bir sürpriz hediye ile karşılaşabilirsiniz. Bir sürpriz alabilirsiniz. Bu sizi çok mutlu edebilir. Bir barış süreci yaşanabilir sevdiğiniz bir insanla. Onu söyleyelim. Burada size uzatılan bir şey var. Kupanın içinde. Bu bir başarıdır aynı zamanda. Hani bir zaman belki bir çöküş yaşı- yaşayacak olabilirsin, yaşıyor olabilirsin ama sonrasında kalkışında o denli hızlı olacak gibi gelmiş. Evet, bir şeylerin bitimi var ama yeni başlangıçlar yapmak için zaten bunların bitmesi gerekiyormuş şeklinde çıktı sevgili dostlarım. Evet, uyanış kartım geldi. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak. Geçici duraklama, kendin olman önemli. Şimdi sevgili dostlarım, Birazcık ruhun kendi gerçekliğine uyanacak olabilir. Kendini toparlayacağın, toplayacağın bir zaman yaşayacak olabilirsin. Farklı bakış açılarıyla hayatına yön verecek olabilirsin. Artık biraz daha pozitif olana yönelmek var diye düşündüm ben. Ee, hani orada da alacağınız haberlerle pozitifliğinizi arttıracağınız bir zaman olacak dedik ya. Ee, ve rakam verdik. dört gün içinde güzel bir haber alınabilir. Ve kendini toparlama sürecin hızlanabilir sevgili dostum. Şimdi aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi için seçtiğim duygularımdan emin değilim kartı geldi. Şimdi sevgili dostlarım, bu insan bekleme sürecine girmiş. Bekleme aşamasında olarak çıkmış. Onun haricinde bu insanla bir yerde bir şekilde uyumlanamamışsın ve beklediğin olay gerçekleşmemiş ilişkin adına. Henüz yaşayamadıklarınız var. E, yarım kalmış olabilirsiniz. Bazı dengesizlikler, yolunda gitmeyen şeyler var gibi çıkmış. Garantici bir insan. Bu karşınızdaki insan da siz de öyle olabilirsiniz. Biraz aşırı e, sıkan ve yoran bir enerjisi e, var olarak çıkmış. E, bu insanla bir bitiş yaşı- yaşamış olabilirsin. Ama o kişiden böyle size tekrardan bir dönüş olacak. Bir barış yapılabilir. Bir konuşma yapılabilir. Bir görüşme yapılabilir. Ve bu da sizi mutlu edebilir. Bazı ruh hallerinden hani e, ilişkin yönlü güzel şeyler yaşanmıyorsa bazı, e, ve sıkıntıya sokuyorsa sizi bu durum, bundan çıkılacak gibi. Aynı zamanda hanenize şöyle güzel, huzur verici e, zamanlar geliyor, yaklaşıyor gibi. Artık bandajlarından sıyrılan insan var burada sevgili dostum. Bazı şeylere bağlı kalmadan, belki üçüncü kişilere bağlı kalmadan yaşayacağınız güzel zamanlar gelmiş. Evet, sizler için açılımımızı yaptık. İnşallah diğer açılımlarda görüşürüz. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.